Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle 2+1 şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model göstereceğim. Bu modelde istediğimiz kalınlıkta şiş ve ip kullanabiliyoruz. Bunun yanı sıra bu model bebek örgülerinde de yetişkin örgülerinde de kullanılabilen bir model. Şimdi ilmeğimi attıktan sonra ben 3 diş haroşa yaptım. İsterseniz direkt olarak modele de geçebilirsiniz ilmekleri hemen attıktan sonra. Şimdi bir sıra düz örgü yapacağız. İlmeklerimizi attıktan sonra şöyle bir sıra düz örgümüzü ilk sıramızda tamamlıyoruz. Şimdi örgümüzün ikinci sırasındayız. Arka taraftayız. Bir sırada arka tarafımızda ters örgü yapacağız. Bu sıramızda ters örgü olarak tamamlayacağız. Şimdi bir sıra düz örgü, bir sırada ters örgü yaptık. Modelin kuruluşuna başlıyoruz. İlk ilmeğimi boşalıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örgü yapıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Sıradaki ilmeğimi bir kere düz örüyorum. İpim yine arkada. Aynı ilmeğimi bir de şöyle arka kısmından örüyorum. Şimdi bunu bir daha göstereceğim. 2 tane ters örgü yapıyoruz. 2 ilmeğimizi şöyle baştaki gibi 2 ilmeğimizi ters örgü yaptık. Sıradaki ilmeğimizi önce şöyle ön tarafından bir kere düz örgü yaptık. Aynı ilmeği bırakmıyoruz. Bir de şöyle arka tarafından bir tane örüyoruz ve bırakıyoruz. 2 ilmek ters örgü. Tekrar sıradaki ilmeği şöyle ön taraftan bir tane düz, bir de çevirip şöyle arka tarafından, yani bir ilmekten iki tane ilmek çıkarmış olduk. 2 ilmek ters örgü. Tekrar bir tane düz, bir de arka taraftan ördük. Şimdi bu işlemi sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 2 ilmek ters örgü. Bir ilmeğimizi hem önden hem de arka taraftan örüyoruz.
2 ilmek ters örgü, bir tane önden, bir tane de arkadan. 2 ilmek ters örgü, önden, arkadan ördük. 2 tane ters, son kalan ilmeğimi de düz örgü yapıyorum. Şimdi arkaya geçtik. İlk ilmeğimi yine boşaldım. Ön tarafta bu ikişer ilmek ters örgü yaptıklarımı arka tarafta düz örgü yapacağım. 2 ilmek düz örgü. Bir ilmekten 2 tane ilmek çıkardıklarımızı da beraber örerek keseceğiz. 2 ilmek düz. Bir ilmekten 2 tane ilmek çıkardıklarımızı da beraber kesiyoruz. 2 ilmek düz. Bir ilmekten 2 tane ilmek çıkardığımızı beraber kesiyoruz. 2 ilmek düz. Bir ilmekten 2 ilmek çıkardığımızı kesiyoruz. 2 ilmek düz ördük. 2 tane ilmeğimizi kestik. 2 düz, 2 ilmeği kes. 2 düz, 2 ilmeği kes. Son kalan ilmeklerimi de düz örgü yaptım. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Tekrar başa dönüyoruz. Bir sıra düz örgü, bir sırada ters örgü yaparak tekrar aynı işleme devam ediyoruz. Bu sıra düz örgü. Arka tarafı yine ters örgü.
Daha sonra tekrar ilk ilmeğimizi boşalıyoruz. 2 ters, bir ilmekten 2 tane ilmek çıkar şeklinde devam ediyoruz. Modelimizin yapılışı bu kadar basit ve kolay. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.